Selamünaleyküm arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün sizlerle yapımı kolay, herkesin yapabileceği güzel bir havlu süslemesini ve başka yerlerde de yine kullanabileceğiniz çalışmamızı sizlere göstermek istiyorum. Bunları peçete kenarlarında birçok süsleme olarak kıyafetlerde de kullanabilirsiniz. Yazma kenarlarında daha küçük inci tercih ederek onlarda da yine yapabileceğiniz güzel bir model. Ben bunlar için evde bulunan incilerimden kullandım. Sizler bunların biraz daha büyüğünü de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Küçük havlumuzda, mutfak havlusu dediğimiz küçük havlularda da yine beyaz inciyle çalışmamızı yapıyoruz. Çok şık duran güzel bir model. Bir kenarını yapmıştım. Diğer tarafını da sizlerle beraber yaparak devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Bunlar için malzemelerimizi hazırlıyoruz. Ben ip olarak oya iplerinden olan iplerden kullanıyorum. İpim de çok uydu bakın havlumuza. Numarası olanları genelde gösteriyorum arkadaşlar. Leylak markasının 424 olan ipi. Farklı markada olabilir. Oya iplerinden arkadaşlar bakın. 50 numara olan oya iplerimiz. İğnemiz var, makasımız ve incilerimiz. Benim incilerim biraz daha kreme yakın olan incilerden. Sizler istediğiniz çalışmayı yapabilirsiniz. Beyaz havluya renkli inciler de kullanarak yine aynı modeli uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım ipimize iğnemizi taktık. Burada ilk başında ipimizi iyice düğümümüzü atarak sabitleyelim. Buradaki dikkat etmemiz gereken başlangıcında iyice sağlamca düğümümüzü yapalım arkadaşlar, açılmaması için. Tekrar ipimi bakın buradan biraz daha getirerek aynı yere daha sağlam olmasını istediğim için bir kere daha düğümümü sabitliyorum.
Burada ilk başlangıcında dikkat etmemiz gereken 3 tane incimizi alıyoruz arkadaşlar. Bakın sadece bu ilk başta yapıyoruz. Daha sonra hep ikişer inci olarak alacağız. Bunu aldık. Yavaş gösteriyorum. Hiç iğne oyası bilmeyen, başka tığ oyası bilmeyen arkadaşlarımıza bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. 3 incimizi aldık. Bir ara mesafe ayarlıyorum. Bakın bu kadar yeterli olacaktır. 3. incimizin içinden iğnemi geçirdim. Bakın. İlk başlarken 3 inci kullanıyoruz. Daha sonrakinde inci olarak 2 tane inci almamız yeterli olacaktır. 2 incimizi aldık. Ara mesafesini ayarlıyoruz. Arkadaşlar burada alttan yukarı doğru iğnemizi takarak sabitliyoruz. İncinin büyüklüğüne göre ara boyutunu biraz daha ayarlayarak yaparsanız denk gelecektir. Kullandığım incilere göre bakın burada kullanmış olduğum aralıklar yeterli oldu. Daha büyükse biraz daha ara vererek yaparsanız üst üste binmeyecektir ve tam denk gelecektir. İkinci şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın. Beyazla da renkli çok yakışacaktır arkadaşlar.
Ara mesafesini ayarlıyoruz. Bakın iğnemizi havlumuzun bu tarafından ileriye doğru yaptık ve arkadan çıkarttık. Burada iki incimiz vardı. İkinci incimizi alttan iğnemi geçirdim ve sabitliyorum bu şekilde. Bollukta bırakmayalım. Devam edelim. Arkadaşlar bakın yapımı kolay ve çok ilerleyen bir model. İki incimizi alıyoruz. Yapımı kolay, güzel bir model. Başlangıcında ipimizi iki kere sabitledik zürafa şeklinde. Dibine battık ve burada düğümümüzü atarak sabitledik. İlk başlangıcında 3 inciyle başlıyoruz. Devamında da üçüncüyü başlayarak ipimize taktık ve biraz ara bırakarak bir sonraki aradan iğnemizi karşı taraftan çıkarttık ve üçüncü inciden iğnemizi yukarı doğru çıkartıyoruz. Yanına da iki inci takarak bunu bu şekilde ilk baştakine üçüncüden dikkat edeceğiz arkadaşlar başlangıcına. Daha sonrasında ikişer inci yaparak modelimiz devam ediyor. Çok şık duran güzel bir model. Bunları istediğiniz şekilde isterseniz aynı renk tonları veya bir ton açığı koyusunu kullanarak da uygulayabilirsiniz. İncilerimiz de yine ben evde olan incilerden değerlendirdim. Sizler biraz daha büyük yapıyorsanız bunların arasını da Mesafesini az daha geniş olarak yaparsanız denk gelecektir. Yoksa üst üste toplanma yapabilir. Bakın ikincimizi aldık. İğnemizi karşıdan geçirdik ve ikinci incimizi çıkarttık. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. İkincimizi aldık. İğnemizi bakın ara mesafesini ayarladım ve arkadan geçirdim. Takmış olduğum incimizin ikincisinden geçirerek yukarı doğru iğnemi, ipimi çektim ve sabitliyorum. Bir saatte bir havlu bitirebileceğiniz, yapımı kolay, istediğiniz süsleme olarak başka yerlerde de değerlendirebilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, incilerimizden alıyoruz. Başında ve sonunda biraz daha kalın olduğu için havluda geçirirken biraz daha geçmesi belki zor olabilir ama çok da zor değil arkadaşlar. Bakın buraya bir tane daha yapalım. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız arkadaşlarım, abone değilseniz abone olarak ve videolarımızdan beğeni, yorum ve paylaşım yaparak destek olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Bizleri El Emeklerim 16 YouTube ve Instagram kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan El Sanatları İğne Oyası 16 Instagram ve Pinterest sayfamız da var El Emeklerimin. YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bakın arkadan çıkarttım. İpimi sabitledim. Arkadaşlar bu biraz daha bir tane daha yapmak istedim. Bunu tercihen sonuna yaparsınız veyahut da burada da bırakabilirsiniz. Özellikle naylon masralarda kestikten sonra yakarsanız daha iyi olacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın. Çok şık duran güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız. Farklı yerlerde de yine bu süsleme çalışmasını yapabilirsiniz. Daha küçük incilerle yemenilerde de kullanabilirsiniz. İnşallah başka zaman videolarımızda da yine onun da yapımını sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.